Evet, üçüncü yarışmacımız Alper Bey. Bursa Cumhuriyet Caddesi'nde yarışmamız devam ediyor.
Yeşil olsun Bursa'nın.
Yeşil olsun dedi. Spordan devam edelim. Basketbol milli takımımızın lakabı nedir? Potanın yıldızları, filenin sultanları, on iki dev adam.
on iki dev adam.
Tebrik ediyoruz.
C şıkkı.
Dünyanın en popüler sporu hangisidir? Basketbol, voleybol, futbol.
Futbol.
Futbol doğru cevabımız. Kadın voleybol milli takımımızın lakabı nedir? Filenin aslanları, potanın perileri, filenin sultanları.
Voleybol takımı.
Voleybol takımı.
Filenin sultanları.
Tebrik ediyoruz. üç sorumuza üç doğru cevap. üç soruyu sorduk. Doğru cevapları aldık. Şimdi herkes susuyor. Çark konuşuyor.
Çevirelim. Çok gergin bir şey.
Nest Beauty Center'dan güzellik paketi var. Kız arkadaşınıza, eşinize birine hediye edersiniz.
<laughs> Çok iyi. Kız arkadaşıma veririm artık.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.
İyi günlerde kullanın.
İyi günler.